Ruhumda gizli bir emel mi arar? Gözlerime bakıp dalan gözlerin. Aklıma gelmedik bilmece sorar, Beni hülyalara salan gözlerin. Nigahın gönlüme ey peri peyker, Leyali hasretin hüznünü döker, Karanlıklar gibi yığılır çöker, İçimde yer edip kalan gözlerin. Huzurunda bazen benliğim erir, tavrın hulusundan şüphe gösterir. Bazen de ne olmaz ümitler verir, sabrı kararımı alan gözlerin. Gamzende zahir ey ömrümün varı, füsunu hüsnünün bütün esrarı. Neşreder aleme rengi baharı, Koyu menekşeye çalan gözleri. Sihirdir şüphesiz bütün bu şeyler, Bakışın zihnimi perişan eyler, Bana aşk elinden efsane söyler, Aşka inanmayan yalan gözlerim.